Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir?
Maalesef.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir misiniz?
Cumhuriyet vallahi bilemiyorum ben, hatırlamıyorum.
Hiç mi?
Şu anda kafam başka bir yerde olduğu için hatırlamıyorum.
Nerede kafanız?
Nerede kafam? Ee, işte, güçte, geçimde, derdinde.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir misiniz bize?
Veremeyiz.
Neden?
<laughs> Bilmiyoruz.
Bilmiyor musun? Öğretmediler mi?
Yo, öğrettiler, ben hatırlamıyorum.
Hatırlayamadım. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir?
Sence abla?
Ablam soruyoruz işte.
Yok, ben sana soracağım abla.
Ablam ben sana sormak için buradayım.
Ha, ben cevaplamayacağım abla.
Neden cevaplayamıyoruz?
Ben sana soracağım şimdi.
Pekala.
Hadi
Cevap yok. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün söyleyebilir misin?
Hayır.
bin dokuz yüz yirmi beş mi?
Yok mu hiç cevap?
Ben Suriyeliyim.
Sevgili gençler, haliniz bu. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün söyleyebilir misiniz?
bin dört yüz elli üç.
bin dört yüz elli üç. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay Ay ve günde.
bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi dokuz Ekim.
Ay tebrik ederim, sağ olun. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir misiniz?
bin dokuz yüz yirmi üç.
Ay ve gün?
yirmi dokuz Ekim.
Ağzınıza sağlık, teşekkür ederiz. Nereden geldiniz?
Arabistan'dan.
Arabistan'dan. Gezmeye mi ülkemize?
Hayır, Türkiye'yi uyarmaya geldim.
Ne için?
Çünkü kıyamete yüz sene kaldı.
Kaynak nedir?
Kaynak Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin kitapları da geçen hadis-i şeriflerin harflerin matematiğe çevrilip hesaplanıp ortaya konması, açıklanması. O kitabına da Kastamonu lahikası.
Siz Türk vatandaşı mısınız? Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Türkiye'de yaşıyorum.
Arabistan'dan geldim.
İstanbul'u ben bekliyorum. Her akşam deprem olmasın diye dua ediyorum. Haşereler bizi sokmasın diye dua ediyorum yatarken. Ayasofya'dan sorumluyum. Kutsal emanetlerden sorumluyum. Topkapı Sarayı'ndan sorumluyum. Sultanahmet'te gönlüm var. Ben meydanlar için yaratılmışım.
Peki depremlerin olmaması için dua ediyorum dedin. Sizce depremlerin olmaması için bir temkin alınması gerekmez mi?
Depremleri Allah emredince toprak hareket ediyor. Allah emretmeden toprağa bir şey olmuyor. Zaten toprağı ayakta tutan Cenab-ı Allah. Binalar da ayakta tutuyor.
Aynı Allah Japonya'da da deprem yapıyor. Orada insanlar ölmüyor. Sizce sebebi nedir?
Tabii. Çünkü onlar güneşe tapıyorlar. Allah'a tapmıyorlar. Allah onları ikaz ediyor.
Orada ama ölmüyorlar.
Bina peşinde koşmayın diyor. Benim peşimde koşun diyor. İstersen en sağlam binayı yap, ben seni yıkarım diyor yani Cenab-ı Allah. Uyarıyor. Sallıyor onları. Onların ahlakı temiz. Kalpleri temiz olduğu için yıkmıyor.
Bizim toplumun kalbi artık temiz değil mi?
Bizim toplumun kalbini kirletmiş gavurlar. Onlar kirletti. Biz de temiziz. Her gün istiğfar etmen lazım. Caddede yürüyorsun, bir sürü günah sana hücum ediyor. Ne yapman lazım? Akşam istiğfar etmen lazım. Peygamberimiz günde yüz defa istiğfar ediyordu. Bir rivayette yetmiş defa istiğfar ediyorum ben diyordu günde. Bir tane günah olmadığı halde. Başka sorun var mı? Camiye gideceğim.
Kim tarafından görevlendirildiniz diye sorsak ne dersiniz?
Onu söylemem.
Neden, gizli mi?
Ben onu söylemem. Siz kendinize sahip çıkın. Yayın evinize şuna buna.
Son bir sorumu sorayım o halde.
Sor.
Sizce Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
En büyük problem dinine yüzde yüz sahip çıkmamak.
Nasıl sahip çıkabilir bu toplum?
Yahudilerden daha çok sahip çıkacağız. Anladınız mı? Onun için Kudüs onda zaten. Yüzde yüz sahip çıktığımız anda Kudüs bizim olacak.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir diyorsun?
bin dokuz yüz yirmi üç.
Ay ve gün verebilir miyiz?
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç.
Hatlar karıştı.
Ha işte.
Lan git üşüt. Hadi tam üşütük. Tedavi tedavi olun siz ya. Ruh hastaların ruh hayır ruh hastası.
Size böyle diyordu, az önce kendisi de röportaj verdi.
Onların normal şartlarda burada dolaşması falan filan yasak. Yani onların kontrol altına alınması lazım. Hiç takılmayın, onlara takılmayın. Sizin yolunuz doğru. Siz aradığınız yolda, Atatürk'ün yolunda, Cumhuriyet'in yetiştirdiği genç çocuklar olarak yolunuza devam edin. Biz eski tüfekler olarak arkanızdayız. Her türlü rica ederim.
Teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Ben de iyi günler dilerim. Sağ olun çocuklar.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay gün tarih verebilir miyiz?
Eee, tarih veremem fakat bin dokuz yüz yirmi üç yılında aldığını hatırlıyorum. Cahilliğim için özür dilerim efendim. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Atatürk'ün kurduğunu bilmekteyim. Bunların dışında ise benim pek fazla bir tarih bilgim yoktur. Yani kendimden utanarak söylüyorum bunu.
Estağfurullah.
Bu kadar efendim.
Bilmemek de güzel bir erdem bir davranış. En azından bilmeden tarih söylemektense.
Kesinlikle efendim.
Teşekkür ederiz. yirmi dokuz Ekim tarihinde bu arada bilginiz olsun.
Kesinlikle efendim. Bir, bir, a, a, çok doğru. Çok özür dilerim efendim.
Hiç önemli Teşekkür ederim.
Benim hatamdı. Kafam çok dalgındı. Derslere vesaire bu aralar çok dalgındım. Kusura bakmayınız efendim.
Estağfurullah. İyi günler diliyorum. Sağ olun.
İyi günler dilerim efendim.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir?
bin dokuz yüz yirmi üçte.
Gün verebiliyor muyuz?
bin dokuz yüz yirmi üç, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi üç değil mi? Yanlış mı bildim?
Yanlış bildiniz. Olsun. Yapacak bir şey yok. Doğrusunu öğrenin.
Tamam.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir miyiz?
Hiç aklımda değil.
Hiç aklımda değil. Siz?
Tarih öğretmeni.
Tarih hocam.
<laughs> yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edildi.
Bilemeyenler çıkıyor. Ne düşünüyorsun?
Ya bilinmesi gerekir artık. Yani devletin de kuruluş tarihi öğrencilerimizden de görüyoruz. Yani bunları bilmekte çok zorlanıyorlar. Ama Cumhuriyet'in ilanını dediniz değil mi? Hani devletin kuruluş tarihi farklı da ama ilan yirmi dokuz Ekim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay gün verebilir miyiz?
bin dokuz yüz yirmi üç.
Ay gün?
Ay günü bilmiyorum da bin dokuz yüz yirmi üç eminim.
Merhabalar. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir misiniz?
Ay gün veremem. bin dokuz yüz yirmi üç.
Neden ay ve gün veremiyoruz?
Unuttum ben.
Unuttunuz. Tahmin etseniz.
yirmi üç Nisan mı lan? Değil.
Özel günlerden biri.
Unuttum, yalan söylemeyin. Ama şunu söyleyeyim, ben cumhuriyetçiyim.
yirmi dokuz Ekim.
Atatürk benim sevdam. Benim her şeyim Atatürk. En büyük lider dünyanın. İnsanların lideri. Politikten daha önce. Adam gibi adam. Bilimi, teknoloji, ilmi ön safhaya götürmüş bu çarıklı millete. Çarıklı. Cumhuriyet kurdu, değerini bilmiyorlar.
Teşekkür ederim.
Thank you very much. All the best. All the best.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir misiniz?
E, Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üç.
Ay ve gün.
Aa, o kadarını bilmiyorum ya.
Tahmin etseniz.
Tahmin etsem yazın ilan edilmiştir herhalde.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir misiniz?
Çok teşekkürler. yirmi üç Nisan Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İyi günler diliyoruz.
Başka tarih istediğiniz kadar sorabilirsiniz.
Ay bize yeterli.
Buyur. Çok basit bir şey ya.
Bilemeyenler var.
Öyle mi?
Bu hocam hoca hoca bu zaten. Matematik öğretmeni bu.
Hocam ne düşünüyorsunuz bilemeyenleri, Cumhuriyet'in ilanını?
Ne yapalım? Bir ülkeyi bitirmek istiyorsanız öğretmenleri bitireceksiniz, eğitimi bitireceksiniz. Gerisi zaten gelir. Hepsi orta çağın gerisine gider. Kısaca bu. Daha çok konuşabilirim ama gerek yok.
Kızım bir de buna sorarlar. Bu da profesör ha.
Ay ne kadar güzel bir yer o zaman.
Vallahi.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir miyiz?
Onu bilemiyoruz.
Hiç mi bilemiyoruz?
Hiç bilemiyoruz.
Tahmin?
Bilemiyoruz.
Yok maalesef bilemiyoruz. Teşekkür ederim.
Gerçekten bilemiyorum. Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün söyleyebilir miyiz?
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Tebrik ediyorum. Bizim yaşlı kesimimiz gençlere göre daha çok biliyor. Var olun. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyetimiz her şeyden daha önemli.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler dileriz.
Sağ olun.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün söyleyebilir misiniz?
Arab, Arab. Arab Jordan, Jordan. سياحة. Thank you.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün söyleyebiliyor muyuz?
yirmi üç Nisan mıydı? bin dokuz yüz yirmi üç.
bin dokuz yüz yirmi üç cepte, doğru.
<laughs> Şimdi günü. Ekim.
Kaç Ekim?
dokuz.
Kaç?
dokuz. Kaçtı?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Olsun, birini tutturdum.
Evet. Teşekkür ederiz.
<laughs> İyi günler.
İyi günler dileriz. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün söyleyebilir miyim?
bin dokuz yüz yirmi üç.
Ay ve gün gelir mi?
yirmi dokuz Ekim.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir misiniz?
bin dokuz yüz yirmi sanırım.
Ay ve gün?
yirmi dokuz Ekim.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir misiniz?
Hayır.
Neden?
Bilmiyorum.
Tahmin etsek?
Abla şu an uykudan yeni kalktım, hiçbir şey bilmiyorum. Sağ olun.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir misiniz?
Evet, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Çok tatlısınız, teşekkür ederiz. Bizim gençler bilmiyor, çoğu genç.
Abi.
E, nesil eğitimle ilgili. Te, onlar teknoloji çocuğu, bilgisayar. Orada kim popüler kültür, hangi şarkı üstte, kim tweet, e, YouTuber'ları sor bilirler. Biz yetmiş seksenlerin kuşağıyız.
Cumhuriyet kadınları. Wow.
Tabii biz, biz e, bakın biz hem milliyetçiyiz, hem Atatürk'ü de seviyoruz ama hükümetimizi de seviyoruz.
Hem de reisçiyiz.
Cumhurbaşkanımız bize böyle değerlere kıymet verdiği için ona dua ediyoruz. Ömrü at üstünde geçmiş zat-ı muhterem. Dualarımız C H P'liler saygı duruşunda bulunur. Biz ona hatim duaları yapıyoruz. Tek üzüntüm şu: beş yüz beş yüz hatim bağışladık Anıtkabir'de.
Değer, değerlere saygı.
Bir tane ayet yok, bir tane besmele yok. Çok canım yandı, çok üzüldüm. O bizim Atatürk'ümüz. Orada bir ayet istiyoruz, orada bir ayetel kürsi istiyoruz, orada bir Fatiha istiyoruz. Bu çok önemli bir detay. Bizler tabii ki dua ediyoruz onun için. Ama maalesef bizleri Atatürk düşmanı ilan edenler utansın.
Cumhurbaşkanımız her yerde her zaman bizlere öncelikle onun hakikaten vatanı borçluyuz ona diyerek bizlere Mustafa Kemal Paşa diye her zaman zikrediyor bunu. Ama maalesef diğer taraf Atatürk düşmanısın diye bize yafta vuruyor. Tek farkımız o böyle duruyor kazık gibi bir saygı duruşu. Biz ne yapıyoruz? Biz hatim okuyoruz, dua okuyoruz ve onun ruhu şad olsun. Allah onu cennetiyle buluştursun diyoruz. Günahlarımız var, bizleri de affetsin, onu da affetsin. Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına biz sonsuz saygı duyuyoruz.
Teşekkür ederiz. Sizin gibi düşüncelerini ifade eden insanlara ihtiyacımız vardır. Bizler çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Şöyle bir soru sormak istiyorum. Üsküdar'da söyledi bunu bir şahıs bana.
Evet.
Ölüye dua okunmaz dediler. Ne düşünüyorsunuz? Doğru mu?
Okunmaz mı? Niçin?
Öyle dedi biri.
Einstein bile diyor ki ruh bir enerjidir, yok olmaz diyor. Enerjidir diyor. Belki bedenlerimiz, bedenlerimiz toprak oluyor ama ruh var.
Dönüşüm geçiriyor.
Ruh var ve görüyor, duyuyor ve e, kıyamete kadar o ruh enerji halinde. Ya diyor ki her gün cennet bahçesinden bir bahçe göstereceğiz kabir hayatında. Berzah alemi var biliyorsunuz. Ya da diyor cehennem çukuru. Şimdi nasıl olmaz? Sizin yedirdi bu çeşmeler yapmış Osmanlı, aşevleri yapmış, şifahaneler yapmış. Neden yapmış? Yani ölmüşün ruhuna gitsin diyor.
Ölünün arkasına.
Ölmüşün ruhu demek ki var.
Düzelteyim. Ö- ölüye Kur'an mı okunmaz?
Ok, okunur, okunmaz
O tarz bir şey söylemiş.
Şimdi bak,
olur mu?
Ben de merak ettiğim için
Kur'an. Kur'an var ya, o kabiri rahatlatır. Hani zannetmeyin o beden orada kalmış. Beden, ruh bir enerjidir. İnanın Allahu Teala ilmi o kadar büyük ki bunu bir Einstein ki çok bildiğiniz isim olduğu için söylüyorum. O bile biliyorsa herkesin bilmesi lazım.
yani güvenilir, herkesin saygı duyduğu ortak bir kişi.
Ve Kur'an-ı Kerim'de diyor zaten. Kur'an-ı Kerim'de var bu. Öldü bitti diye bir şey yok. Ahiret alemi var, sonsuz bir alem var. Artık buna gençlerimiz inansın. Yani bu son nesil çok zayıf kaldı. İnşallah donanacaklar. İnşallah Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz eğitime önem veriyor. Öncelikle maneviyatı kurtarmamız lazım bizim. İnsan olmayı başardıktan sonra her şey gelir. Çocuklarımıza doğruyu öğretelim. Bu L G B T sapkınlıkları, ateistler, deistler, bunların hepsi çoluğu çocuğu zehirledi, mahvettiler.
Yazık ya, küçücük çocuk. Nasıl seçim yapabilir?
Ama bizler Adem ile Havva'dan geldik ve bu çok muhterem gerçek ve dünyanın büyük bir gerçeği. Kaldı ki Kutsal Ahit'te bile ne diyor? İsrail bakın ne için savaşıyor biliyor musunuz? Şu anda arz-ı mevdud denen bir şey, konu var. Sınırlarını aşıp bir yerlere sahip olmak için uğraşıyor. İsrail'i bile inancına sahip çıkıyor ama maalesef bizim gençlerimiz o kadar zayıf kaldı ki, o kadar zayıf kaldı ki gençliğimiz maalesef hiçbir şeyin farkında değil. Ne Filistin'in farkında, ne İsrail'deki bakın bu olan katliamlar yetmiş yıldır katlediliyor insanlar. Sessiz kalıyoruz. Bu ne biliyor musunuz? İman zayıflığı, başka bir şey değil. İnşallah iyi olacak. Gençlerimizi seviyoruz. Geleceğimiz. Z kuşağı diye bir şey yok. Biz aile yapısı, çekirdek aile kuvvetli bir kuvvetli bir toplumuz. İnanıyorum ki gençliğimiz bizim çok güzel yerlere gelecek. Onun için mücadele ediyoruz zaten.
Atatürk de gençliğine.
teşekkür ederim. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay ve gün verebilir miyim?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Türkiye'de mi yaşıyoruz? Türk, vat- Türk vatandaşı mıyız?
Yeni geldim. Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir?
Sağ olun. Bilmiyorum.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir?
Bilmiyoruz maalesef.
Yok mu hiç? Yok. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir?
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz.
evet.
Hayırdır, ne oldu?
Ay, ay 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 dur dur. yirmi yirmide miydi kaç?
yirmi dokuz Ekim cepte.
Nasıl?
yirmi, ay Cumhuriyet kaç tane kurulduydu kız? Aniden olunca şimdi aklıma geldi.
Pratik dedim ya.
Gelecek yirmi dokuz Ekim.
Aklıma gelmedi.
Heyecandan
aniden olunca şimdi evet.
Amcam bilir mi?
bin dokuz yüz yirmi üçte miydi? yirmi üçte miydi? D G bin dokuz yüz yirmi üç. Evet ya bir şey değil canım, iyi günler.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay gün tarih verebilir misin?
bin dokuz yüz yetmiş üç mü?
Gün?
Onu bilmiyorum.
Pekala. Kaçıncı sınıfız?
beş.
beş. Maşallah. Teşekkür ederiz. Bir öğren bakalım doğrusunu, tekrar konuşalım.
Sağ ol.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir?
bin dokuz yüz yirmi dört.
Gün verebilir miyiz?
yirmi dokuz Ekim.
Teşekkür ederim. Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir?
bin dokuz yüz yirmi.
Gün verebilir miyiz?
yirmi dokuz Ekim.
bin dokuz yüz Teşekkür ederim.
yirmi üç.
Cumhuriyet kaç yılında ilan edilmiştir? Ay gün verebilir misiniz?
bin dokuz yüz yirmi üç.
Gün verebiliyor muyuz?
Cumhuriyet ilan yirmi dokuz Ekim.
Tebrik ediyoruz, sağ olun.
Onu da mı bilmeyelim yani?
Bilemeyen çıkıyor.
Oo, bilemeyen neler çıkıyor. Ben sizi izliyorum bu sokak röportajlarını. Öyle şeylere bilemiyorlar ki. Yani insan aklı çıkıyor. Gençler de bilmiyor. yirmi dokuz Ekim'i bilmiyor ya. yirmi üçü bilmiyor. Eğitimimiz bu kadar zayıf.
Teşekkür ederim.